Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size biber çimlendirmenin püf noktalarından bahsedeceğim inşallah. Biber tohumları diğer tohumlara göre biraz daha nazlı oluyor. Yani çimlenmesi mesela domates tohumlarının üç günde beş günde çimlenebilirken biber tohumları bazen hiç çimlenmeyebiliyor veyahut da e, geç çimlenebiliyor. Şimdi sizlere biber tohumlarını nasıl erken çimlendirebiliriz veyahut da nasıl bu kadar güzel biber tohumu çimlendirebiliriz, e, dolgun dolgun ve büyüme aşamasında da nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim inşallah. Öncelikle biber tohumlarımızı en güzel, e, en güvenilir markanın tohumlarından seçmeye çalışacağız. E, veyahut da çevrenizde sizin bölgenize uygun daha önceden arkadaşlarınızın çimlendirmiş olduğu tohumlar varsa onları deneyeceğiz. Onları alacağız ki e, daha güzel verim alabilelim. Şimdi bir standart tohumlar oluyor aktarlarda satılan. Bir de atalık tohumlar oluyor. Mesela size e, standart tohumlardan bahsedeyim. Şimdi bu e, hıyar tohumu ama e, elimde bu vardı. Size bundan örnek göstereceğim. Fakat siz e, biber alırken de aynı şeyleri uygulayabilirsiniz. Şimdi Arzuman markası güvenilir. E, çoğu aktarlarda satılan bir marka. E, kaliteli. Şimdi dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi buradaki tarih. Şimdi Ocak iki bin yirmi iki, biz e, Mayıs'ın on ikisindeyiz şu anda. Aktarlara gittiğinizde genelde iki bin yirmi birin yani bir önceki yılın veyahut da ondan önceki yılın size tohumlarını e, verebilirler. İlk tohumu aldığınızda en önemli olan güzel verim alınabilecek bir marka veyahut da e, dediğim gibi sizin tanıdığınız kişiler e, bir markayı kullanmıştır, çok güzel verim almıştır. Onu kullanabilirsiniz. Ocak iki bin yirmi iki size derler ki daha iki bin yirmi ikinin tohumu çıkmadı. Geçen seneninkini almıştır derler. Fakat siz dikkat edin. En güncel yıl hangisi ise, mesela şu anda iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi iki Ocak numune alma tarihi, bunu tercih edin. Standart tohumlar aynı ata tohumları gibi hibritleşmemiş tohumlardır. Ee, yıllarca e, örneklerini alarak ekebilirsiniz. Yine şuradaki gramına da bakın. İçerisindeki e, tohum miktarını belirtir. Burada mesela bazılarında bir gram, bazılarında on gram yazar. Genelde biber, e, domates, pardon domates değil, domates tohumları küçük olduğu için bir gram oluyor. Biber tohumları genelde on gram oluyor. Buna da dikkat edersiniz. Yani fazla e, para vermemiş olursunuz.
Bu standart tohum. Şimdi standart tohumlar genelde profesyonel kişiler tarafından alınan e, tohumlar oluyor. Güzel markada olduğunda e, bu tohumlar çok güzel verim veriyor. Bir de atalık tohumlarımız var. Yani dedelerimizden, ninelerimizden kalan e, tohumlarımız. Bu tohumlar da daha önceden e, bu konuda uzman e, kişiler olur. En güzel e, biberlerden tohumları alırlar ve ektiğinizde full çıkar. Bir de e, geçen sene alınan tohumlardan ekeceksiniz ya, daha da güzel çıkar. Mesela iki sene, üç sene önce e, alınan tohumlar e, daha da mesela çıkma oranı yüzdesi azalır. Mesela burada çimlenme oranı yüzdesi yazar. Bakalım bir. Bunda yazıyor mu? Bakalım. Yazmamışlar. Ben göremedim veyahut da arkasında çimlenme oranı yazıyor bazılarında. Der ki yüzde doksan çimlenme oranı, yüzde seksen çimlenme oranı. Bu çimlenme oranı e, şeye göre değişiyor. Bir başka tohum var. Karpuz tohumu bunda var mı? Bakalım. Ben göremedim. Siz gördüyseniz yorumun altına yazarsınız. Çimlenme oranı da dediğim gibi yıllar geçtikçe azalıyor. Mesela bu senenin e, geçtiğimiz yıldan alınan mahsulün e, biberin çimlenme oranı yüzde seksen ise e, daha önceki senelerdekiler yüzde yetmiş, yüzde altmış, mesela on yıllık tohumlar yüzde elli gibi çimlenme oranı gittikçe azalır. Ha, hiç çimlenmez demiyorum ama çimlenme oranı, yani sizin çimlendirme oranınız azalır. Ee, dediğim gibi bu ata tohumlarını da çok güzel alan birisi e, olacak ki e, tecrübeli birisi en güzel e, örneklerden alacak. Bunların tohumu güzel çıkar. Şimdi size başka örnekler de göstereceğim. Şimdi şu üstteki standart tohum, şunlar karışık ata tohumları. Burayla buraya e, yaklaşık olarak aynı miktarda ben tohum attım. Fakat bu ata tohumları az çıktı. E şimdi buraya ben elli tane tohum attım, on tane çıktı. Tam kırk tanesi çıkmadı. Ne demek oluyor? Benim buna verdiğim emekler zayi olmuş oluyor. Bu ata tohumlarını alırken daha dikkatli alınması veyahut da dediğim gibi bunlar iki üç sene öncenin tohumuysa ee, ne oluyor? Daha az çimlenme oranı olduğu için sizin mesela bu biberlerin bu hale gelmesi şu anda tam bir ay oldu. Hepsini bir ay önce ektim ben bu tohumların. Bugün on iki Mayıs. Tam on iki Nisan'da ekildi bunlar. Tarihi de burada mesela şunda kayıtlı. Acı şunu da şuna yazmışım, pardon. Dolma biber diyor. Tam on iki Nisan'da ekildi.
Dolayısıyla bunların bir, iki, üç bunlar standart tohum, bu ata tohumu. Ata tohumları da çok güzel çıkar. Fakat dediğim gibi en güzel numunelerden alınan tohumlar olması gerekiyor ve e, güzel muhafaza edilmiş olması gerekiyor. Bu paketlerden, güvenilir firmalardan aldığınız tohumlar profesyonel kişilerce alındığından ne oluyor? Bunların çıkma yüzdesi, oranı ve e, daha güzel örneklerden alındığından daha güzel verimli olabiliyor. Dediğim gibi ata tohumları da aynı standart tohumlar gibi güzel verimli olabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor tohumu alırken. Ee, bir başka husus, biberlerin çeşidine göre bunların çimlenme e, oranı da değişebiliyor. Mesela acı kıl biberi çimlendirmesi kolayken normal kıl biberi, yani modeline göre, çeşidine göre, firmasına göre değişebilir tabi bu da. Ee, bazen yüzdesi değişebiliyor. Ee, mesela bunların yaprak çeşitleri de farklı. Bunların mesela sol taraftaki acı kıl biber, sağ taraftaki dolma biber. Şimdi dolma biberinin yaprakları daha yuvarlağımsı ve daha güzel çimlenmiş. Bu da güzel çimlenmiş ama gelişme süresi biraz daha yavaş ona göre. Şu üstteki de normal ince kıl biber. Görüyorsunuz her yerinden, bütün noktalardan çok güzel bir şekilde çimlenmiş. Şimdi çimlenme sürecinden de bahsedeyim biraz. Öncelikle tohumlarımızı ektiğimiz zaman ben böyle süt kaplarını değerlendiriyorum. Bu şekilde kesiyorum kapağını, kapağını. Daha sonra tohumlarımızı ekip bu kapağı kapatıyoruz. Bir kere nemlendiriyoruz ve tohumlar çıkana kadar bir daha nemlendirmiyoruz. Niye? Kapağı kapalı. Bu az buralardan da hava alıyor. Şimdi bunu kapattık. Ne zaman bunun kapağını açacağız? Tam da bunun videoyu çekeceğimiz zaman bunlar çimlenmeye başladı. Bakın. Şimdi buradaki gördüğünüz gibi yeni yeni çimlenmeye başlamış. Bakın bir, iki, üç, dört. Buraların hepsinden, bak şuradan da bir tane çıkıyor. Hepsinden böyle pıtır pıtır yarın artık çıkacak bunlar. Bir başka örneğe bakalım. O zaman ne yapacağız? Bu kapağı keseceğiz. Bunlar gibi çıkmasını sağlayacağız. Başka bir örneğe bakalım. Bakın burada da yine küçük küçük buradan çıkmaya başlamış. Bunlar böyle olunca bu kapağı açıyoruz ve gün aşırı nemlendiriyoruz. Ayrıca bunların havalanmasını sağlıyoruz.
Yani mesela içerideki bir ortamda bakıyorsanız bunlara evde ne yapıyorsunuz? Ee, evin camını ara ara açıp havalandırıyorsunuz. Buradaki e, yüzeydeki oluşabilecek hastalıkları bu havalandırma alıyor. Ayrıyetten mesela burada çok fazla fide var. Bu fidelerin havalanması lazım ki bu diplerinden hastalık kapmasın. Yoksa bunlar hastalık kapar. Diğer bir husus da bol bol ışık alması. Mesela şu anda yukarıdan ben led ışık veriyorum. Diğer videolarımda da bu led ışıklardan bahsettim. Ben kırk on dört beyaz şerit led kullanıyorum. Siz de bu led'i alıp kullanabilirsiniz. Çoğu yerde e, satılıyor bu. İnternette de satılıyor. Alüminyum soğutmalı kırk on dört beyaz şerit led derseniz, ona uygun da adaptör alırsanız bu şekilde e, fidelerimiz çimlendikten sonra şöyle göstereyim. Böyle çimlenmeye başladıktan sonra bol bol ışık veriyoruz. Günlük nemlendiriyoruz. Tabi nemlendirme çok olmayacak. Böyle altına dolmayacak. Ben bunları delik açmıyorum. Az az nemlendiriyorum ve bol bol ışık veriyorum. Günlük sekiz saat, on saat, bazen on iki saat, on altı saat ışık veriyorum ki bunlar boyları uzamasın ve çok güzel bir şekilde çimlensin diye bunlara bol bol ışık veriyorum. Şu anda bile yukarıdan ışık veriyorum. İsterseniz o ışığıma da size bir göstereyim ben. Işığım böyle bir ışık. Normalde şerit leddi. Ben akvaryumlar için tasarlamış olduğum bir ışık. Bunu ben e, akvaryumlarımda kullanıyorum. Fakat şimdi de bu şekilde e, fidelerimi gelişimini sağlamak için bu ışığı kullanıyorum. Bayağı da güçlü bir ışık. Şimdi kameraya doğru çevireceğim. Dikkatli olun. Bayağı güçlü bir ışık. Şimdi bir odaklama yapayım. Bunlar alüminyum soğutmalar var içinde. Şöyle bakın. Heh, böyle daha güzel gözüktü. kırk on dört dediğimiz led ışıklardan döşedim. Akvaryumların, küçük nano akvaryumlar için kullanıyorum ama bu fidelerimizi de yetiştirmek için bu şekilde böyle ışık vererek fidelerimizi boyunun uzamasını engelliyoruz ve yapraklarının daha güzel geniş geniş çıkmasını sağlıyoruz. Bu aşamadan sonra fidelerimizi şaşırtabiliriz. İstersek de biraz daha büyüdüğünde, tabii size tavsiyem bu kadar sık ekmeyin tecrübeniz yoksa. Bu süt kabına ne kadar ekebilirsiniz? yirmi tane ekin, aralıklı aralıklı aralarında bir santim bırakarak. Dolayısıyla bu şekilde sık olmaz.
Ve daha kolay e, bakımını yapabilirsiniz. Ben biraz bu işte tecrübelendiğim için böyle sık ektim. Bunları şaşırtıyoruz normalde de bu sene e, şaşırtacak yerim olmadığı için bu şekilde e, biraz daha büyüdükten sonra ben bunları toprağa dikeceğim. Bunlar tam bir aylık fideler. Yani tohumu attıktan sonra onuncu gün civarında bunlar çimleniyorlar. yirmi günde de şu gördüğünüz, bakın şu küçük küçük halden bu gördüğünüz hale geldiler yirmi günde. Bunu nasıl sağladık? Dediğim gibi bol ışık, havalandırma ve günlük nemlendirme. Şuradan toprağı da göstermek istiyorum. Çok fazla nemlendirmiyorum. Bazı arkadaşlar soruyor. Diyor ki bunların sen altını de, delmedin. Fazla suyu tahliye etmiyorsun. Sıkıntı olur. Ben bunlara çok fazla su vermediğim için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Fazla su verirseniz sıkıntı olur. Günlük kontrol edip ihtiyacına göre su vermeniz gerekiyor. İnşallah atladığım bir şey olmamıştır. Ee, bunun sıcaklığı da, çimlenme sıcaklığı da yirmi derecenin üzerinde. yirmi yirmi beş derece arasına getirmezseniz bu tohumlar buradan çimlenmeyecektir. Gördüğünüz bakın yirmi derecenin üzerinde olacak oda sıcaklığı. yirmi beş dereceye de çıkartırsanız çok iyi olur. Bunu herhangi bir ısıtıcıyla da sağlayabilirsiniz. Fakat otuz derecenin üstüne de çıkmasın. Dikkatli olun. Ee, yani belli bir sıcağın üstünde de belki de çürütebilirsiniz. Çok fazla da nemlendirmeyin. Şu anda bakın toprak bayağı bir nemli gözüküyor. Çok fazla da sözü uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi belli başlı hususları anlattık. Birinci husus, tohumumuzu iyi seçeceğiz. İkinci husus, tohumu ekme miktarını iyi ayarlamalıyız. Çok ekersek bakımı zor olur. Üçüncü husus, nemlendirmemizi yapacağız. Bu bunların kapağının kapalı olması gerekiyor. Bir kulağını kapatsanız yeterli. Diğer kulağından hava alır. Zaten buharlaşan su aşağıya düş- düşüyor. Dördüncü husus, kapağını açtıktan sonra havalandıracağız ve günlük nemlendireceğiz. Beşinci hususta bol bol ışık vereceğiz. Bunlara dikkat ettiğinizde çok güzel bir şekilde biber fidelerinizi e, tarlaya ekim haline getirebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunların tarlaya ekimini de, tarladaki bakımını da, e, hangi e, ilaçları, hastalıklara karşı aldığımız önlemleri de yine kanalımda paylaşacağım inşallah. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.